Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme ya zel celali vel ifdal. Hezzib nefsi bi envaril hikme ve evzi'ni şükra ma evleyteni min ni'me. Erinil hakka hakkan ve elhimni ittiba'ah vel batile batilan ve ahrimni i'tikadahu ve istima'ah.
Kent, bir ümmetin oturduğu toprakların bir parçasıdır. Ümmet ise yeryüzünün bayındır bölgesinde yaşayan tüm insanların bir bölümüdür. İnsanların gerçek mutluluğu elde etmelerini sağlayacak konularda yardımlaşmak üzere bir araya geldikleri kent, erdemli kenttir. Bu türden topluluklar erdemli topluluk ve bu türden ümmetler de erdemli ümmetlerdir. Erdemli bir dünya, ancak içinde yaşayan tüm ümmetlerin mutluluğa ulaşmak için bir araya gelmeleri halinde mümkün olur. Erdemli kentin halkının görüşleri. Günümüzden yaklaşık 1000 küsur sene evvel, Orta Asya steplerinden kalkıp Mezopotamya çöllerini aşarak Bağdat'a gelen Farabi, antik düşünce mirası ile saf tevhid akidesine dayalı temel İslam değerlerini bağdaştırarak yepyeni bir düşünce sistemi geliştirmiştir. Merkezinde güçlü medeniyet anlayışının yer aldığı bu düşünce sistemi, kısa zamanda gelişerek bütün İslam coğrafyasına yayılmıştır. Bu nedenle ona Muallim-i Sani, Aristo'dan sonra ikinci büyük öğretmen unvanı verilmiştir.
Farabi gerçekten tam bir medeniyet filozofu, medeniyet düşünürü. Üç büyük medeniyete son derece katkısı olan bir insandır. Bunların başında Yunan felsefesi geliyor. Kadim Yunan felsefesi geliyor. Yani Aristoteles'in, Platon'un zenginleştirdiği bir bakıma felsefenin bugün bile devam eden felsefe hareketinin, hareketlerinin temelini oluşturan bu iki büyük filozofun İslam dünyasına bir bakıma gelişini sağlayan bir insandır.
Eserlerinin büyük bir bölümü Yahudi ve Hristiyan mütercimler aracılığıyla İbranice ve Latince'ye aktarılan bu büyük düşünür, Batı dünyasının içine düştüğü derin skolastik uykudan uyanmasına ve Rönesans'ın oluşmasına önemli katkılarda bulunmuştur.
Erdemli Kent, El Medinetul Fadila, Medeni Siyaset, Es-Siyasetül Medeniye ve Medeniyet Bahisleri, Fusulül Medeni isimli eserleriyle medeniyet felsefesinin öncü ismi olan Farabi, aynı zamanda modern siyaset biliminin de kurucu figürlerinden birisidir.
Farabi evrensel bir filozoftur. O kadar mükemmel yazıyor ki kitaplarında bir tek cümleyi çıkarıp bir tarafa atamazsınız. Fazladır diyemezsiniz. Ama buna rağmen mesela diyelim ki Medinetül Fadıla, erdemli şehir modelini inşa ederken orada İslami rengi, İslami ruhu görebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki birinci başkan diyor, asıl Medine'yi yöneten insan birinci başkan diyor. Onun ideal birinci başkanı hem filozoftur hem peygamberdir.
Farabi'nin yetiştiği Harezm, Maveraünnehir ve Horasan. Kutsal kitaplarda cennetten çıktığı bildirilen ve Sır Derya'dan yani Ceyhun'dan Amu Derya'ya yani Seyhun'a uzanan bu yerlere İslam dünyasında ırmağın ötesi anlamına gelen Maveraünnehir denirdi. Ceyhun yani Amu Derya Nehri'nin döküldüğü Aral Gölü'nün güneyinde ve kuzeybatıya doğru ırmağın iki tarafında kalan yerlere de Harezm adı verilirdi. Batıya, İran düzlüklerine doğru uzanan yerlere ise ışığın geldiği ve güneşin doğduğu yer anlamına gelen Horasan denirdi.
Çin Seddi'nden Atlas Okyanusu'na, Rusya steplerinden Hint Okyanusu'na giden yolların kesişme noktasında bulunması nedeniyle her zaman yepyeni bir sürgünün geliştiği merkezlerdi.
Kırgız bozkırları ile Kızılkum çölünü sağında, Üst yurt düzlüğü ile Karakum çölünü solunda bırakmak suretiyle yelpaze gibi açılan ve göz alabildiğince kum deryaları arasında yüzlerce kola ayrılan Ceyhun Nehri, Harezm bölgesinin hayat kaynağıydı. Çin, İran, Hindistan gibi Asya ülkeleriyle Sibirya düzlükleri, Güney Rusya ve İskandinav ülkelerinin tam ortasında yer alan Harezm diyarı, bu ülkelerin birbiriyle kolayca ulaşımını sağlayan büyük yolların kavşak noktasında bulunuyordu. Ve bu diyarlardan gelen kalabalık kervan grupları Harezm'de birleşiyor, yüzlerce yükten oluşan eşyalarını pazarlara döküyorlardı.
Қазақ даласындағы Отырар дедік, Испиджаб деп жатырмыз.
Kazak Vadisi'ndeki Otrar, İspicap ve Sırderya yöresinde bulunan pek çok şehirlerde manevi mekanlar, bilim ve kültür merkezleri bulunmuştur.
Сырдың бойындағы көптеген қалаларда рухани, мәдени, ғылыми орталықтар еді. Соның да бірегейлерінің бірі Сығанақ қаласы, Сауран қаласы, Жент қаласы, Қыпшақ қаласы, Аркөк қаласы, Ашынас қаласы, Түркістан қаласы.
Bu şehirler şunlardır: Sığanak, Sayram, Cent, Kıpçak, Arkök, Aşinas ve Türkistan.
Міне, осы қалаларда ислам өркениетіне, түркі әлеміне көптеген ғалымдар берді.
İşte bu şehirler İslam uygarlığı ve Türk dünyası için pek çok bilim adamlarını yetiştirmiştir.
Karlı dağların zirvesinden uçsuz bucaksız bozkırlara, kızgın çöllerden coşkun akan soğuk ve serin ırmaklara, bin bir renkliliği barındıran ve tarih bakımından olduğu kadar tabiat bakımından da olağanüstü güzellikleri cömertçe sergileyen bu topraklar, Büyük İskender'in Doğu Seferi'yle birlikte oluşmaya başlayan Doğu-Batı kültürlerinin eridiği bir pota konumuna gelmişti. Afgan Dağları tepesinde olağanüstü mavi bir gökle kaplı Bende Emir Gölleri, Uludağ, Doğu Türkistan, Tanrı Dağları'ndan düşen çığların yığıldığı ıssık göl kıyıları. İşte bu topraklar alçak gönüllü hazineler barındırır. Hala genç görünen kavakların ve kayın ağaçlarının rüzgarda yapraklarını hışırdattığı dar vadiler, ilkbaharın mor ve beyaz süsen çiçekleriyle örttüğü mezarlar. Orta Asya, Çin ve Hint medeniyetleri başta olmak üzere kadim kültürlerin, Budizm, Hinduizm, Zoroastrizm, Mazdeizm, Maniheizm olmak üzere büyük inanç gruplarının iç içe girdiği zengin bir medeniyet havzası halini almıştı.
Bir ilim ve kültür yuvası olan bu topraklardan yalnızca Müslüman alimler yetişmedi. Değişik noktalarda Hint, Budizm, Manişeizm, Zerdüştlükle ilgili dinlerin önemli temsilcileri de yine buralarda yetişmişti.
Dünyanın hala varlığını sürdüren eski inanışlarından Mazdeizmin kurucusu Zerdüşt bu topraklarda doğmuştu. Özellikle İslamiyet'in gelişiyle birlikte pek çok kültür ve medeniyet mirasını barındırmakta olan bu bölge, aynı zamanda İslam bilim ve düşüncesinin de yoğrulup şekillendiği potalardan biri haline gelmişti. Nitekim daha sonraki dönemlere damgasını vuracak pek çok İslam alimi ve düşünürü buradan yetişerek dünyaya dağılacaktı.
O Orta Asya bölgesine, İran'ı da içine alan bölgeye dikkat ederseniz birinci sınıf bilim adamları var. Birinci sınıf astronomi bilginleri var, matematik bilginleri var. Bunların bir kısmının zaten adları hala dünya medeniyetinde yaşıyor. Cebir diyoruz değil mi? Algebra İngilizcesi. Peki nedir bu? Bu cebir zor demektir Arapçada. Alan zor olduğu için. Bu bir İslam medeniyetinin dünya medeniyetine kıyamete kadar getirdiği bir katkıdır.
Kur'an, hadis ve fıkıh ilimleri başta olmak üzere felsefe, mantık, tıp, astronomi, matematik ve cebir bilimlerinin eşsiz kaynakları bu yerlerde derlenip toparlanmıştı. Arap ve Türk dilinin ilk büyük sözlükleri burada yazılmıştı. Mukatil İbn Süleyman'dan Burhaneddin en-Nesefi'ye kadar ilk büyük tefsir alimleri, Buhara'dan yola çıkan İmam Buhari, hemşerileri İmam Tirmizi, İmam Nesai, Darimi gibi hafızlar, hadis ilmi alanındaki çok kıymetli eserlerini buralarda vücuda getireceklerdi.
İslam ilahiyatının kurucuları buralarda yetişmişti. Hadis ilminin büyük öncüleri, fıkıh ilminin değerli temsilcileri, Hanefi mezhebinin öncü isimleri ve İslam itikat esaslarının büyük temsilcileri hep bu yerlerde doğmuş, büyümüş, gelişmiş ve buradan İslam dünyasına yayılmışlardı.
Fahreddin Errazi gibi alimler, kelam ilminin abidevi eserlerini buralarda kaleme almışlardı. İslam Sufi geleneğinin ilk mayalandığı yer de burasıydı. İbrahim İbni Edhem'den Bayezid-i Bistami'ye, Muaz Errazi'den Şekik el-Belhi'ye kadar ilk Sufilerin büyük bir bölümü bu coğrafyada doğup yetişmişti. Sadece İslam alimleri değildir bu topraklarda yetişen. Pozitif ilimlerde yüzlerce bilim adamı buralardan dünyaya ışık alıp geleceği aydınlatmak için savrulacaklardı dört bir yana. Bilimi sadece belli kesimlerin iktidarlarının devamı için değil, tüm dünyanın ortak mirası olarak insanlığın hizmetine sunacaklardı. Buhara yakınlarındaki Afşene'de dünyaya gelen İbn Sina, 18 yaşlarında Samani Hanedanı'nın büyük hükümdarı Nuh İbni Mansur'u tedavi ederek büyük bir ün kazanmıştı. Bedenlerin tedavisi için binlerce sayfalık tıbbın kanunu, aklın ve ruhun tedavisi için aynı büyüklükte Eşşifa isimli eserlerini burada telif etmişti. Onun kurduğu Aristo bilim ve felsefesi, Öklid geometrisi, Batlamyus astronomisi ve Galen tıbbının sentezinden oluşan yeni paradigma, yaklaşık 800 sene bütün dünyada büyük bir kabule mazhar olmuştu. 20. yüzyılın en büyük bilim tarihçisi Sarton'un ünlü Bilim Tarihi, History of Science kitabında adını bir yüzyıla verdiği eşsiz bilgin Ebu Reyhan el-Biruni, tıp, farmakoloji, matematik, astronomi, jeoloji ve dinler tarihinin ölümsüz eserlerini burada kaleme almıştı.
Logaritma ilmine adını vermiş olan El-Harizmi, cebir ilmini burada kurmuştu. Abdülhamid İbn Türk, matematik denklemlerini burada çözmüştü. Latinlerin Alfarganius diye bildikleri Fergani, gökyüzünün haritasını burada çıkarmıştı. Cabir İbn Hayyan, simyanın karşı durulmaz büyüsünü burada fark etmişti. Ebu Maşer el-Belhi de onu izledi. Taberi, İslam tarih yazımının, İbn Havkel coğrafyacılığın temellerini burada attı.
Bu son zamanlarda bir Amerikalı antropolog bakmış ki o bölgeyle ilgili fazla bir eser yok. Oturmuş diğer eserlerden yararlanarak, sahanın uzmanı değil, diğer eserlerden yararlanarak kocaman bir kitap yazmış. Kitabın başlığı çok ilginç. Kaybettiğimiz miras. Yani hala hakikaten İslam medeniyet tarihi yazıyoruz. Orta Doğu eksenli. Biraz Afrika'ya gidiyoruz, İspanya'ya gidiyoruz. Ama hala Orta Asya'ya, Orta Asya'ya medeniyet tarihi açısından hakkını veremedik. Onu veremediğimiz için de Farabi ile ilgili mesela yeteri kadar bilgiye sahip değiliz.
Cevheri Arap dilinin, Kaşgarlı Mahmud Türk dilinin ilk büyük sözlüklerini burada yazmıştı. Yusuf Has Hacip, Kutadgu Bilig'de Türk devlet felsefesinin temellerini burada atmıştı. Feridüddin Attar, kuş dilini burada çözmeye çalışmıştı. Sadi Gülistan'da, Hafız Divan'da bu topraklarda yeşeren hoşgörü ve birlikte yaşama tecrübelerini dile getirmişti. Harezm bölgesinden Rum diyarına göç eden Alimler Sultanı Bahaeddin Veled'le birlikte Larende'ye, şimdiki adıyla Karaman'a gelen oğlu Mevlana Celaleddin Rumi, aşkın ve ölümsüzlüğün destanı Mesnevi'yi yazmıştı. Büyük mutasavvıf Hoca Ahmet Yesevi, göçebe ve dağlı Türk kabilelerinin dünya yönetimine talip olmalarını sağlayan Divan-ı Hikmet'i burada kaleme almıştı. Hoca Ahmet Yesevi'nin izinden giden Hacı Bektaş-ı Veli ve Horasan erenleri, Türkistan'da yeşeren bu eşsiz hoşgörü anlayışını buradan farklı medeniyetlerin, kültürlerin ve inanışların mozaiği haline gelmiş bulunan Anadolu ve Rumeli'ye taşımışlardı. Kısacası bu topraklar bütün insanlığın ufkunu aydınlatan pek çok bilim adamı ve düşünürü insanlık camiasına sunmuştur.
Horasan ve Maveraünnehir bölgesi her zaman için Abbasi halifelerinin önem verdikleri muhitler olmuştu. Çünkü Abbasi İmparatorluğu'nun kuruluşunu sağlayan ve Emevi halifeliğinin yıkılmasına neden olan olayların çıkış noktası burasıydı. Bu yerlerden yetişen Horasanlı Ebu Müslim'in başlattığı büyük isyan neticesinde Abbasi İmparatorluğu kurulmuştu ve bu sebeple de Abbasiler buraya ayrı bir önem vermekteydiler.
Halife Emin ve Me'mun, bölgenin eyalet valisi olan Samani ailesine yarı bağımsız bir statü verdiler. Miladi 751 yılında gerçekleşen Talas Savaşı'nda Müslümanların safında yer almış bulunan Karluk, Yağma ve Çığıl Türkleri toplu halde İslam dinine girdiler. Bir süre sonra da Samani iktidarına son vererek ilk Müslüman Türk devleti olan Karahanlı Devleti'ni kurdular. Farabi'nin doğduğu günlerde İslam dini bölgede ve Türkler arasında henüz yeni yayılmaya başlamıştı. O dönemde bugünkü Kazakistan'ın güneyinde yer alan ve Türkistan bölgesinde bulunan Taraz, Balasagun, Sayram yani İspicap, Yesi, Çimkent, Şaş yani bugünkü adıyla Taşkent gibi kentler kısa zamanda gelişerek yeni Müslüman olan Türk kabilelerinin İslam dinini öğrenip çevreye yaydıkları birer din ve kültür merkezi haline geldiler. Farabi'nin doğup büyüdüğü Sırderya, yani Seyhun Nehri'nin yanı başındaki geniş ve verimli düzlüklerde kurulmuş bulunan Otrar, kısa zamanda İpek Yolu üzerindeki Orta Asya'nın en önemli askeri garnizonlarından biri olmuştu. Müstahkem Kalesi, Cuma Camisi de denen Ulu Camii, çarşıları, pazarları, hamamlarıyla eski Otrar, İpek Yolu üzerinde çok önemli bir konuma sahipti. Bu şehrin güvenliğinden sorumlu Otrar Kalesi'nin komutanı Ebu Nasr Muhammed'in oğlu olarak dünyaya gelen Muhammed İbn Tarhan İbn Uzlu el-Farabi'nin kesin doğum tarihi bilinmemektedir. Bazı kaynaklar onun miladi 871 yılında Otrar kentine 70 kilometre uzaklıkta bulunan Vesiç köyünde doğduğunu belirtmektedirler.
Близ города Отрар и на городище
Otrar'dan günümüze dek ulaşan çeşitli el sanatları eşyaları, süs eşyaları, demir işleri, silahlar ve sulama cihazları bulunmaktadır. Kaydedilen el sanatları eşyaları yerli olmakla beraber kervanlar aracılığı ile yabancı ülkelerden gelme yadigarlar olarak da bilinir.
Из других стран.
Farabi'nin çocukluğu köklü, zengin ve yaygın medeniyetler mirasına sahip olan bu bölgede geçti. Onun gelecekteki zengin medeniyet tasavvurunun oluşumunda bütün bu uygarlıkların derin izlerine rastlamak mümkündür. İpek Yolu'nun başlangıcında Çin'de egemen olan Konfüçyanist, Taoist ve Şintoist kültürü yaygındı. Orta Asya'da ise Hindistan üzerinden gelen Budizmin egemenliği vardı. Harezm, Maveraünnehir ve Horasan'a doğru ise Maniheizm, Zerdüştilik ve Mazdeizmin güçlü etkileri vardı. Miladi 5. asra doğru Bizans'tan kaçan küçük bir Nesturi Hristiyan grubu da bu bölgeye yerleşmişti. 8. yüzyıldan itibaren hemen hemen tamamıyla İslam kültür havzası içerisinde yer alan İpek Yolu, büyük ticaret kervanlarını konuk ettiği gibi farklı dinlerin ve kültürlerin de kutsal mekanlarına ev sahipliği yapıyordu.
Zerdüştlüğün önemli mekanları Harizm ve Azerbaycan bölgesinde yer almaktaydı. Özellikle Fergana Vadisi bu noktada pek çok dinin kutsal mekanlarını içinde barındırmaktaydı.
Farabi doğduğu kentte iyi bir eğitim görmüş, ana dili Türkçenin yanı sıra o günlerde İslam dünyasının ortak bilim ve kültür dili olan Arapça ve Farsçayı da öğrenmeye başlamıştı. Bir gün hocası Farabi'ye ders okuturken Buhara'da bulunan bir Budist, bir Mazdeist, bir Şamanist rahip ve bir Süryani papazı medreseye gelerek hocası ile bölgede yaşayan halklar, kültürler, dinler ve medeniyetler konusunda konuşup tartışırlar. Farabi onların tartışmalarını dikkatle izler ve onlar ayrıldıktan sonra hocasına tartışılan bu konularda nasıl bilgi sahibi olacağını sorar. Hocası bu konuların asıl merkezinin hilafetin başkenti Bağdat olduğunu bildirerek buradaki eğitimini tamamlamasından sonra kendisini oraya gönderebileceğini söyler. Daha sonra bilgisini derinleştirmek üzere Otrar'dan ayrılan Farabi önce Buhara'ya gider. Ünlü İslam tarihçisi Es-Sealibi'nin uluların yuvası, mülkün kalesi, ilmin zirvesi, devrin bilginlerinin buluştuğu büyük meydan diye tanıttığı Buhara, altın saçan nehir anlamına gelen Zerefşan ırmağının aşağı havzasında yer almaktaydı.
Narşahi'nin anlattığına göre Farabi'nin geldiği günlerde Buhara, kale, kent ve dış mahallelerden ibaretti. Şehrin merkezinde Registan meydanı bulunmaktaydı. Surlarla çevrili olan şehre iki kapıdan girilirdi. Doğudaki kapının adı Uriyan, batıdaki kapının adı Sehle idi. Buhara'da dokunan pamuklu kumaşlar, halılar, seccadeler İpek yolu boyunca dünyanın dört bir yanına gönderilirdi. Tahiri, Samani, Büveyhi, Gazneli, Selçuklu egemenliğinde gelişerek büyüyen kent, özellikle Samaniler döneminde bölgenin en önemli kültür ve ilim merkezi haline gelmişti.
Ünlü Samani hükümdarı Nuh İbn Mansur tarafından yaptırılmış bulunan Sıvanül Hikme yani Bilgelik Sofrası isimli kütüphane dönemin en zengin eserlerinin korunduğu, saklandığı ve ehli olan kişilerin istifadesine sunulduğu önemli bir kültür ve sanat merkeziydi.
Farabi'nin kentten ayrılmasından bir müddet sonra Buhara yakınlarındaki Afşene'de doğmuş olup eğitimini burada tamamlamış olan ünlü hekim ve filozof İbn Sina, Nuh İbni Mansur'u tedavi etmişti. İbn Sina uzun süre Buhara'da Sıvanül Hikme Kütüphanesi'nde çalışarak yazacağı eserlerin kaynaklarını gözden geçirmişti. Vakanüvisler onu çekemeyenlerin İbn Sina buradaki eserleri alıp üzerine kendi adını yazmış, sonra da kimse farkına varmasın diye bu kütüphaneyi yakmıştır dedikodusunu yaydıklarını anlatmaktadırlar. Bir süre putperest Kara Hıtaylıların eline geçen Buhara, Moğol istilası sonucunda tamamen tahrip olmuştu. Buhara'dan Semerkand'a geçen Farabi'nin bir süre burada kalıp bilgi ve görgüsünü arttırdığı söylenir. İran kaynaklarında Efrasiyab olarak anılan ve adına destanlar yazılmış bulunan Alper Tunga'nın yaşadığı kent olan Semerkand, ilk kez Emevilerin ünlü komutanlarından Kuteybe İbn Muslim tarafından fethedilmişti. Semerkant'ta Müslüman, Budist ve Zerdüştlerin yanı sıra Yahudi ve Hristiyanlar da yaşamaktaydı. Karahanlı Selçuklu egemenliğinde büyüyen Semerkant, Harizmşah Muhammed tarafından başkent yapılmışsa da Moğol istilasıyla büyük tahribata uğramıştır.
İbn Havkal'in Maveraünnehir'in limanı dediği Semerkant'tan binlerce ilim adamı yetişmiştir. Bunların arasında Hanefi mezhebinin akaid esaslarını belirlemiş olan büyük İslam alemi İmam Maturidi başta gelmektedir. Farabi bir süre sonra Semerkant'tan ayrılarak Belh üzerinden Merv'e gider.
Bağdat'a gitmekte olan Farabi, Buhara, Semerkant'tan sonra Merv'e gelmişti. Merv eski bir Hristiyan, Budist ve Manişeist kültürünün şenlendiği, yaygınlaştığı bir şehirdi. Bu sebeple Farabi burada çok kalmadı ama en azından bu döneme dair kültürleri de yakından tanıma fırsatı buldu. Merv'den Belh'e geçen düşünür, Belh'teki o eski Budist tapınaklarından ve Budist geleneğinden herhalde fazlasıyla istifade etmiş olmalıdır. Onun gelecekteki dünya görüşünde bu kültürleri tanımasının ve görmesinin önemli etkileri olduğu bir gerçektir.
İpek yolu güzergahındaki bu yerlerde kadim Çin, Hint, Orta Asya kültür ve medeniyetlerini yakından tanıma imkanı bulan Farabi'nin asıl hedefi, evrensel uygarlıkların doğuş yeri olan Mezopotamya'ya, İslam hilafetinin başkenti ve İslam bilim ve düşüncesinin merkezi olan Bağdat'a gitmekti.